Günaydın. Şimdi yumurta soyarken neden ses tonum böyle olduğunu açıklayacağım. Yumurtalarımdan birisi kırılmış bu arada. Çok üzgünüm şu anda. Neyse. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, ben genetik olarak böyleyim. Ve genetik olarak da böyle olduğum için ses tonum böyle. Hani bunun için ayrıyeten bir çaba sarf etmiyorum. Yani maalesef böyleyim. Yani nasıl anlatabilirim? Dur şunu soyayım, söyleyeceğim. Şöyle. Heh, koy bakayım şunu. Şunu at bakayım. Şimdi şöyle. Bunun için ayrıca bir çaba sarf etmedim. Hani böyleyim. Ve bunu nasıl kanıtlayabilirim bilmiyorum. Hani cidden bilmiyorum. Böyleyim. Ses tonu olaraktan fizik okuyorum. Akustik fiziğine konusunda bilgi sahibiyim. Aynı zamanda Riot Games'in stüdyosunda dublaj eğitimi görmekteyim. Yani bu konu hakkında bayağı bilgi sahibiyim. Ve eğer bu konu hakkında azıcık bilgi sahibiysen şimdi yapacağım şey sonucunda sesimi kalınlaştırmadığım konusunda benimle hemfikir olabilirsin diye düşünüyorum. Öncelikle bir elimi sileyim. Şimdi şöyle. Bak ses perdemi göstereceğim. Bunu bir kez yapacağım hayatımda. Bayağı inebiliyorum gördüğünüz üzere. Aynı zamanda ben eğer sesimi kalınlaştırsaydım zaten vurguları yapamazdım. Yani mesela vurgudan kastım ne? Ben Optimus Prime. Bak sondaki vurguyu gördün mü? Ben Optimus Prime. Daha inebiliyorum gördüğünüz üzere. Ve ayrıca bir çaba sarf etmiyorum. Hayatınızda görmüşsünüz bir tane şeriatçı sesini kalınlaştır diye. Herkes öyle zannediyorsunuz arkadaşlar. Öyle değilim. Öyle değilim. Ve çok da eminim şundan. Bir gün iyi bir proje olursa eğer yaparsam gelip beni tebrik edeceksiniz. Bugünlerdeki iki yüzünüzü unutup gelip tebrik edeceksiniz. Ağzına sağlık, ne güzel konuşmuşsun diyeceksiniz. Böylesiniz çünkü. Böylesiniz. Sizden farklı bir insan gördüğünüz zaman kabullenmiyorsunuz. Sizden farklı bir insan olamaz diye düşünüyorsunuz. Ve bu sadece benim için geçerli değil. Geliyorsun, bakıyorsun adamın teki senden daha iyi vücut yapmış diyorsun. Steroid'ti. Adamın teki senden daha kötü vücuda sahip. Bahane yapıyor diyorsun. Ama aynı şeyi kendin için uygulamıyorsun. Adamın tekin sesi senden daha kalın sesini kasıyor diyorsun. Yani. Üzücü ya. Cidden üzücü abi yani. Umarım bu düşünce yapısından en yakın zamanda kurtulursun. Öyle umuyorum. Ben yumurta soymaya devam edeceğim. Umarım derdimi anlatabilmişimdir arkadaşlar. Eğer hala da inanmadıysan ve nasıl desem iyi bir kanalın varsa, kanalın şeyi benimkinden büyükse yüz yüze buluşalım. Hem kanalına içerik çıkar hem beni de ünlü edersin sayende. Ve direkt konuşurum hani. Çünkü ben gerçekten böyleyim. Ayrıca bir şey yapmıyorum bunun için. Gerçekten de insanlar soruyor. Yani sanalda sormayı bıraktım. Gerçekte de bir insanla konuştuğum zaman gelip bana diyor.
Ses tonu böyle mi? Hani ya şeye alıştım bu arada. Gelip işte tamam kabul ediyorum ben nadir bir ses tonuna sahibim. Bunu kabul ediyorum ve genetik olarak da avantajlıyım bu konuda. Evet. Bunu kabul ediyorum. Ama bir ses tonu nasıl o hale getirdin demek var. Bir de sesini kasma demek var. Nerede emin oluyorsun? Sen benimle yüzle konuştun mu? Arkadaşım mısın? Şey misin? Hani benimle yüzle konuştun mu bir yerde? Konuşmadın. Seni tanımıyorum bile lan. Tanımıyorum bile. Orada stüdyoda o kadar ses mühendisi var, ses teknisyeni var. Yıllarını dublaj sektörüne vermiş. Elif Acan, Rıza Karaağaçlı, ondan sonra Zeki Atlı, ondan sonra Hazal Burkankul, ondan sonra Fatih Özkul, ondan sonra Canan Çiftel gibi çok önemli seslendirmenler var. Tanımıyorsan eğer Ahri'nin seslendirmeni, Miss Fortune seslendirmeni, Yasuo'nun seslendirmeni, Çizmeli Kedi 2'de Ölüm'ün seslendirmeni, Kanal D'nin seslendirmeni, çocuk çizgi filmlerinde çocuk seslendirmeni, başka kim vardı? Bir de reklam seslendirmeni. Aynen. Sırayı karışık saymış olabilirim ama isimden tanımıyorsan eğer bunları yapan insanlar. Tamam mı? Hani bunları yapan insanlar ve bunlar gelip yıllarını, 40-50 yılını sektöre vermelerine rağmen gelip bana böyle bir şey söylemiyorlarsa sen niye söylüyorsun? Sen niye söylüyorsun? Yani ses konusunda en ufak bir bilgi araştırma kırıntısına bile değinmemişsin. Değinmemişsin. Ben her gün gidiyorum diksiyon konusunda saçma sapan egzersizler yapıyorum. Diyaframımı yoruyorum, şey yapıyorum falan. Sonra gelip diyorsun ki ses tonunu kasma, öyle yapma falan. Nereden biliyorsun abi? Nereden biliyorsun? Yani. Neyse bu videoyu kapatıyorum ben şimdi. Yumurta soyacağım. Çok acıktım yani. Acıktığım için aklım çalışmıyor. Bir de bonus olsun. Bak şey yapabiliyorum. Sesimi kasınca şöyle oluyor, dur. Moğol müziği yapacağım, dur. <clears throat> Matkap sesine benzedi daha çok ama. Evet yani böyle şeyler yapabiliyorum. Aynı zamanda death metal ile ilgileniyorum ve o vokal şeylerini de çok ilgimi çeker yani onları da yapabiliyorum. Yani o zaman kasıyor diyebilirsin. Evet evet, öyle sesler çıkarırsan kasıyor diyebilirsin ama çıkarmayacağım. Yok, bu kanalda böyle bir şey yapmıyoruz arkadaşlar. Yok, biz saygın insanlarız. Entelektüel insanlarız. Bir anda ucube gibi <laughs> davranmak istemiyorum. Şey... Domuz sesi çıkartabiliyorum bu arada. Ya bak bu konularda harbiden hani biliyorum ya, incine cincine kadar araştırdım. Ve biliyorum. Ya bildiğim bir konu beni eleştirme, tamam mı? Sen kaybedersin. Bildiğim bir konu beni eleştirirsen sen kaybedersin. Açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Ya çok ironik geliyor. Sen beni eleştiriyorsun. Ben sana konunun aslını anlatıyorum. Halbuki senin bana anlatman lazım. Senin bu konuda bilgi sahibi olman lazım. Ama tutturmuşsunuz bir yapay zeka, yapay zeka. Arkadaşlar bak size sormak istiyorum. Yapay zeka eğer harbiden yani ben işim gücüm yok, tamam mı? Yapay zeka böyle bir teknolojiye sahibim. Mükemmel bir Türkçeyle, mükemmel bir ağız uyumuyla yapan bir teknolojiye sahibim. Abi ben bunu bu kanal için kullanmam ki. Bu kanal ne ki? Daha 100 abone olmadı 2 ayda. Bu kanal ne ki? Ben bunun için mi uygularım? Yo, giderim bir şirkete diziyi satarım. Çok da pahalıya satarım. Ve adamlar her diziyi, her filmi oradan dublajlarlar.
Ama bilmiyorsunuz yani sektörde yapay zekanın Türkçe, Farsça ve Portekizce dillerinde yetersiz kaldığı konusunda bilginiz yok. Ben kimden aldım bu bilgiyi? Riot Games'ten aldım. Riot Games'ten. Riot Games'in bilgisine göre, dediğine göre normalde yaptırması gereken bir iş yapay zeka yaptırdığı vakit ki ne kadardı? Hani 500 replik falan. Bak öyle çok fazla da değil. Toplasam 500-300 repliklik bir iş 6 ay sürüyor arkadaşlar. 6 ay. O da hatalı Türkçeyle. Tabii sen bilmezsin. Hani sen direkt eleştirdiğin için bilmezsin. Açık E, kapalı E bilmem ne bu farkları bilmezsin. Mesela doğrusunun kendi kendine olduğunu bilmezsin. Kendi kendine diye konuşursun günlük hayatında. Bilmezsin çünkü bunları bilmeden eleştirmeye çalışırsın. Ben her gün gidiyorum dil bilgisi çalışıyorum abi, yani işim gücüm yok gibi. Onlara bakıyorum, şey yapıyorum. Diksiyonum gelişsin. Daha iyi konuşayım, daha iyi anlatayım kendimi diye. Her gün bunlarla uğraşıyorum. Sen ama geliyorsun, yatıyorsun işte. Bir ana sayfana şansına videom düşüyor. Ve o videoyu tıklıyorsun, 5 saniye dinliyorsun. Böyle bir ses gerçek olamaz diyorsun. O şekilde de videoyu yorum atıyorsun, diyorsun böyle bir ses olamaz, böyle bir şey gerçek değil, böyle bir şey yok şeklinde. Komik ya. Harbiden komik arkadaşlar. Yani ne diyebilirim ki, ben yumurta soyacağım. Acıktım. Videoda dur bakayım. 10 saniye daha geçsin de para kazanalım. <laughs> Sanki para kazanma açık ya, şaka yapıyorum. <laughs> Neyse hadi gittim ben, görüşürüz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve ne olursa olsun hayat yaşamaya değer. Hadi kaçtım ben.